Yani onların oraya gittik falan. Akşam kahveye çıktık. Bunun demek kahve dediği oymuş.
Ben onu anlatsam demiş.
Kahveye çıktık ha. Kahvede şimdi benim şeyim durmaz. Muhakkak biz dini sohbet açarım. Hemen dini sohbet açtık biz. Seninkinde hep pür dikkat dinliyor.
Mal var satacak ya.
Şimdi kimseyi tenkit etmediğimizden herkes rahat konuşuyoruz falan. Şimdi herkes böyle rahat dinlerken bir adam oradan yüksek sesle konuşmaya başladı. Yani benden daha fazla konuşuyor yanı başındakine. Yani benim sözümü duyurmamaya çalışıyor.
Sabote ediyor.
Ha.
Parazit ya parazit.
Şimdi böyle dönüp bakıyorlar, kızıyor, söylenmiyorlar bir şey. Dedim kendi kendime, o dedim muhakkak bu köyün hatırlı bir adamı ki, hatırlı bir adam olmasa ya sus be arkadaş misafir konuşuyor, sen biraz usul konuş derler. Kimse ona bir şey demiyor. Yüksek sesle konuştuğu halde yanındakini türtüm. Bu kim dedim, böyle bu konuşan? Müderris Hüseyin Efendi derler dedi. Müderris Arapça ezberlemiş, Farsça bilmem ne böyle. Şimdi bu sefer ben haberim yokmuş gibi, o amca kim dedim, arkada konuşuyor falan dedim ben. O dediler köyümüzün müderris Hüseyin Efendi dediler. Ya ayıp ediyorsunuz dedim ya. Böyle müderrislerin yanında dedim bizi ne konuşturuyorsunuz ya?
Ya.
Beni Sübhaneke oku deseniz birkaç galetim çıkar dedim ya.
Bunların adetleri az kaldı.
Bunların dedim adetleri az kaldı. Bunlardan biz istifade edelim. Hocam buyurun konuşun sizi dinleyelim dedim. Sizin yanınızda bizim konuşmamız ayıp olur. Deyince
Gıcırtı kesin.
seninki sesi kesti. Oğlum ben bu köylüyüm dedi. Sen devam et dedi. Tak sesi kesti. Şimdi geliyorlar. Tabii gelip onu soruyor. Bu ne? Ben bakıyorum böyle. Çok güzel diyor. Şimdi gıcırdadı mı? Şimdi bak kapı gıcırıyor değil mi? Biraz zeytinyağı sürüyor değil mi? Gıcırt kesilir. Zeytinyağı sürüyor bak gıcır diyen kapıya gıcır kesilir. Ulan sen müderrissen müderrissin. <laughs> Sen sus desen bitti. Daha orada konuşturmazlar sana.
Hizmet edemezsin ya.
Adamları vardır konuşturmaz. Bir yağ çekiverince gıcırtı kesildi. Rahat konuştuk.
Enaniyetine hoşum.
Ha. Rahat konuştuk yani. Böyle.